Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size çok önemli bir video çekeceğim. Ee, bu videoda bahsedeceğimiz konu şu. Klarnette çaldığımız zaman acaba orijinal barelin haricinde, fıçının haricinde başka bir barel alsak, tombul olarak geçiyor bunlar. Ve bu bareller taş barellere kadar var. Benim elimde sadece bunlar olduğu için böyle bir video çekmek istedim. Acaba fark var mı? Arkadaşlar bu kişiden kişiye değişen bir şey. Gerçekten ben buradan saatlerce çalsam arasındaki farkı çoğu kişi hissetmeyebilir. Hisseden de olabilir. Şimdi e, bu şöyle bir durum. Genelde profesyonel sazlarda biz bunu çaldığımız zaman etkisi bana göre var. Ama A kişiye B kişiye göre yoktur. Mesela çok profesyonel biri e, barel kullanıyor ve bu barelde e, orijinal e, kinden farklı bir barel ve profesyonel olan başka klarnetçilere bakıyoruz. Onlar da orijinal barelini kullanıyorlar. Dediğim gibi hissettikleri lezzete göre kişiden kişiye değişiyor bu. Bana göre evet var mı bunların? Evet, etkisi var. Ama daha çok Çin malı klarnetlerde. Özellikle benim bir videom var. Aydan Akıner'in, e, Aydan amcama da selamlar olsun buradan. E, bir videosu var. E, genç bir öğrenci kardeşimize e, Çin malı bir klarnetine e, şey takıyoruz. Kalak ve fıçı takıyoruz. Gerçekten etkisi büyük. Profesyonel sazlarda bu kişiden kişiye değişen ve hissettiği e, ton, kamış farkından bile bizim bazen etkilenebiliyor. Şimdi ben kısaca uzatmadan dediğim gibi size etkisi nasıl olur bilemem. Ama bence etkisi var. Şimdi sıradan deneyeceğim. Şöyle iki bin on yapımı e, şurada Ahmet Özdemir'i e, bir fıçısı var elimde. Ondan sonra yine e, benim eski ilk klarnetlerimden e, bir Ordu yapımı, bu da olması lazım. E, abonoz bir fıçı. Ondan sonra Amati'nin altı yüz kırk e, bir barel var. E, Kokovalı olması lazım. E, bu da Aydan amcanın e, bir şeyi, fıçısı. Zeytin zaten ben kendim çalıyorum. Ve bunun hangi şey olduğunu unuttum, ağaç olduğunu unuttum. Tekrardan e, sorarız. E, Aydan Akıner'in var. Üzerinde de orijinal olan baril var. Bir tonlarına bakalım. Ben orijinali de ne zamandır çalmıyordum. Gerçekten etkisi E, gerçekten belli bir zaman çaldıktan sonra bunu çaldığımız zaman e, dedik ki ya orijinali de gerçekten kötü değil yani. Ama e, etkisi diğerine göre etkisi nasıl? yüzde elli bir fark var mı? Evet var. Ben e, bunun faydasını görüyorum yani. E, görüntü olarak da zaten bunun bir etkisi var. E, ismini yazdıran arkadaşlar olabilir. Yani ama tercih açısından genelde amatör klarnetlerde daha büyük bir etkisi var. Profesyonel sazlarda dediğim gibi kişiden kişiye değişir bu. Şimdi bakalım kısaca tonlarına. Hemen çok ara vermeden şöyle. Diğer Amati altı yüz kırk fıçısını deneyelim. Bunda biraz daha nefes harcamam gerekiyor demek ki.
Evet, şimdi bunu çıkartıp yorumları siz de kendiniz yorumlara yazabilirsiniz hangisi size daha farklı geldi diye. Koko bol olması lazım. Bu altmış sekizlik bir barel yine. Şöyle. En son tabii tekrardan bir yorum yaparız arkadaşlar. Denediklerimiz şöyle. Hmm, iki bin on yapımı olması lazım. Bu da şeyin. Ama bu girmiyor. Büyük ihtimalle bunu zaten klarnetini gönderen kişi de bana şey demişti. Bunu kırmayalım şeyini. Neyse. Dedesi yapmamış yani. Ahmet Özdemir'in. Bende var. Evet, ilk klarnetlerimden şey iki tane. Şunu bir deneyelim. Bu girdi. Onu deneyemedik. Neyse böyle kalsın.
Evet. Şöyle. Evet, şimdi bir tane Aydan Akıner'i Zeytin. Bu benim çaldığımı deneyelim.
Evet, şimdi bir tane daha. Maalesef arkadaşlar e, telefonun şarjı bitti ve yapılacak işlerim vardı. O sırada onu hallettim ve akşam oldu tabii. E, neyse videonun devamını çekeyim. E, şöyle iki bin on iki iki bin on üç yapımı şunu deneyeceğiz. E, Ahmet Özdemir. Bakalım. Tabii bu biraz oynuyor. Nasıl gelecek bakalım tonlar. Şimdi geldik e, Aydan Akıner'in en son yıllarca kullandığım variline altmış sekizlik. Hangi ağaç olduğunu unuttum. Evet. Şuna bakalım. Allah Allah. Evet.
Evet arkadaşlar. Aslında yorumlar sizde, bende değil. <laughs> Şöyle bir durum var. Ee, herkesin dediğim gibi, en başta da söylediğim gibi, herkesin kendi tercihi. Yani kim bu farkı hissedebiliyorsa, e, amatör klarnetlerin haricinde olanlara söylüyorum, profesyonel klarnet çalanlara, e, buradaki zaten hangisinin tize çıktığında farklı, hangisinin pese geçtiğinde istediği gibi, istediği tona yakınsa onu tercih etmesi gerekiyor. İnşallah memnun kalmışsınızdır. E, kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın diye e, bir söyleyeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar herkese. Hayırlı günler. <laughs>